IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Sistemimizi şu şekilde montajladım. Birazdan tecrübeye çıkacağım. Arabadaki farklılığı göreceğiz inşallah. Arabanın sahibiyle de 1-2 dakika sohbet ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün çok değer verdiğim bir abimiz geldi. Arabasına montaj yaptım. Arabadan neler hissediyor? Arabada daha evvelden verdiği gazın tepkimesi nasıldı? Şimdi nasıl? Bize tek tek izah edecek. Abi merhaba.
Merhabalar.
Evet abi, top sizde. Arabada neler hissediyorsun? Kaç yaşında? Bize tek tek söylersen herkes duysun.
Arabam 97 model 2900 dizel Mercedes motorlu SsangYong.
Tamam.
Aracım daha önce kalkışlarda özellikle seyir halindeyken de vites atmalarda özellikle yüksek devir istiyordu ki toparlasın alsın çünkü haliyle ağır araba. Ama an itibariyle hissediyorum ki yani araba artık benim usulca sadece bir hani elektrik butonuna düğmeye basıyormuşum gibi dokunmamla toparlayıp yol alıyor. Gayet çok güzel, rahat.
Yani şöyle söyleyeyim. Harikasın. Yani şöyle söyleyeyim. Şoför bunu bariz vaziyette vereceği gazın miktarı çok komik gazla kullandırıyor mu diyorsun?
Aynen öyle. Yani sadece diyorum hani elektrik düğmesine nasıl basarsın da elektrik lamba direkt yanar artık gerisi biter. Bu da aynı onun gibi oldu. Yani gaz pedalına dokunmam kafi geliyor. Fazlasına hacet kalmıyor.
O zaman rica etsem bir gazı çektiğin zamanki düşüncelerini de alayım.
Önceden arabaya gazdan ayağımı çektiğim zaman direkt kompresyona bindiği için devir çabuk düşüyordu.
Evet.
Şimdi o mesafe daha da uzadı.
Akışkanlık mesafesi.
Yani akışkanlık kendi halinde akması daha uzadı.
Tamam.
Haliyle bu tabii uzaması kompresyona binip birdenbire yığma şeklini de bitirmiş oldu. Bu da inanıyorum ki yani arabanın mekanik anlamda rahatlığını işte ömrünün uzamasına da etki edecek.
Allah'ın izniyle. Tamam.
Yani şu anda araba çok rahat, konforlu. Ses, motor sesi tabii devir düştüğü için, verdiğimiz gaz düştüğü için gayet rahat.
Tamam.
Yani araba tabiri caizse deli tay gibi oldu.
Maşallah.
<laughs> Deli tay gibi oldu, evet.
Tamam, harikasın. Son düşüncelerini alayım.
Vallahi emeğine sağlık, eline sağlık. Hakikaten güzel bir ürün icat edip imal etmişsiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun. Arkadaşlar, sağlık nedenlerimden dolayı videolara ara verdim. Yavaş yavaş yine toparlandım. Yavaş yavaş toparlandım. Yeni videolarla görüşürüz. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.